Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Zengin versus Zengin çekiyoruz arkadaşlar. O zaman uzatmadan videomuza geçelim. Uaa, uyandım ya. Aşağı gitmek istiyorum. Şurayı açayım. Güzel evim ya. Çok güzel evim. Zengin abime mi gitsem? Çok sıkıldım evde ya. Of ya, çok sıkıldım. Tık tık tık. Ha, zengin abi. Ay, canım çok sıkıldı ya. Ne kardeşim? Vallahi çok sıkıldı evde tek başıma. Gel ikimiz beraber televizyon izleyelim. Olur abi, gel izleyelim. Gel içeri. Tamam. Sen şöyle otur televizyon karşına. Tamam. Kardeşim ben geliyorum. Tamam abi. Şöyle yiyecek bir şey var mı acaba? Bakayım yiyecek bir şey var mı? Evet varmış. İki tane. Fakir, acıktıysan ikimiz beraber yemek yiyebiliriz. Ula acıktım, çok acıktım abi. Tamam al. Fakir, çok güzel mi? Evet abi, çok güzel. Nom nom nom. Beğendin mi? Ya, ne yapayım mı? Yok yok, çok gerek yok abi. Tamam sen bilirsin fakir. Şöyle ben de yiyeyim şöyle. Oh. Ben Kerem komiser. Hiç suçlu yok ya. Acık suçlu yakalamaya gideyim. Dur bir zenginle fakire bakayım. Dur ilk fakirin evine bakayım. Tık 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 tık. Fakir. Evde yok mu bu? Cam yok mu ya? Bakayım. Yok yok, cam yok. Neyse o zaman zengin evinde bu. Zengin kapıyı aç. Kerem komiser geliyorum.
Kerem komiser geliyorum. Bekle. Gel gel. İçeri buyur. Yok yok, ben size bakmaya geliyordum da. Tamam. İş nasıl gidiyor Kerem komiser? Vallahi iyi geçiyor ya. Siz ne yapıyorsunuz? Biz de televizyona bakıyoruz. Sen de gel izle. Yok yok, beni bekliyor suçlular. Onları yakalamam lazım. Tamam. Görüşürüz Kerem komiser. Bay bay. Sen ne için geldin? Size bakmaya geldim. Hadi görüşürüz. Bay bay. Şöyle televizyonumuzu izleyelim. Fakir. Hadi, bakıyor musun? Fakir uyumuş ya. Neyse uyusun. Neyse. Bunların çok iyi. Bunlar televizyonu izliyor. Neyse. Ben de Kerem Ke- odama gideyim artık ya. Dur ya, ben bir tane koltuk alıp geliyorum marketten. Hemen gideyim şöyle. Kasiyer bey, burada bir koltuk var mı? Koltuk. Bir tane istiyorum da. Hangisine istersin? Siyah var, beyaz var. Siyah olsun, fark etmez benim için. Tamam. Gelin siz böyle. Gel gel gel. Geldim. Şu kutuda. Ne hangisinde? Şu. Tamam. Sağ olun. Bir tane alacağım da. Kerem komiser, ayıp ediyorsun. Ne kadar alıyorsan alabilirsin. Yok yok, gerek yok. Bir tane yeter bana. Kasiyer bey, e, siz onun arkadaşı mısınız? Evet evet, o benim abim oluyor. Tamam. Ben bir tane koltuk aldım. Kaç lira? Dal, e, on lira. Ama gerek yok, siz komisersiniz ya. Yok yok, ben veririm. Bekleyin, hemen veriyorum. Alın. Veriyorum. Kaç liradı? beş lira. Ben altı verdim. O altı T L sizin olsun. Neyse, koltuğumu da aldım. Şöyle koyayım yerine. Şöyle.
Ha, çok uyumuşum ya. Neredeyim lan ben? Ha, abimin evindeyim. Zengin nerede acaba? Tuvalette mi? Abi. Abi. Ne oldu kardeş fakir? Tuvaletteyim. Tamam abi ben gidiyorum ha. Görüşürüz kardeşim. Hadi bay bay abi. Arka taraftan çıkayım. Şöyle yatağıma yatayım ya. Çok zenginim çok. Bir sürü param var. Şöyle yatayım. Yarın da bir tane araba alacağım. Süreceğim şöyle. Neyse hadi, hadi. Görüşürüz. Hı? Oh be. Bir de duş alacağım. Şöyle gireyim. Şöyle kapatayım şurayı. Oh çok güzel. Oh duşumu da aldım. Lan az kalsın boğulacaktım ya. Neyse hemen çıkayım şuradan. Fakir gitmiş ya. Neyse. Kerem komisere bir uğrayayım ya. Hayır. Burada. Al sana. İşte bu. Hemen kaçmam lazım. Beni Kerem komiser geldi. Kaç kaç kaç. Kaç. Şunu sırtıma alayım. Kaç kaç kaç. Şöyle çok ağır. Çok ağır ya. Bu kim ya? Zengini kaçırdım. Şöyle bırakayım. Hah, bıraktım. Ha ha ha. Ne oluyor ya? Zenginin sesini duydum da. Bakayım bir.
Dur şunun evine gideyim. Zengin. Zengin kapıyı aç. Hayır, kapıyı kırmam lazım. Zengin yok evde. Ha ha. İşte bu. Kırdım kapıyı. Zengin neredesin? Zengin. Tuvalette mi acaba? Zengin buradaysan ses ver. Burada yok. Çabuk çabuk çabuk. Fakirin evine gitmem lazım. Fakirin bur- evi burada da. Fakir kapıyı aç. Fakir. Ne oluyor ya? Kerem komiserin sesini duydum da. Şöyle ineyim. Ne oldu Kerem komiser? Zengini kaçırdılar. Nasıl? Evde yok mu? En son evdeydi. Gel bak o zaman. Zengin? Hayır, zengin yok. Kerem komiser nerede zengin? İşte ben sana soruyorum. Hayır. Hayır. Zengin.